Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyoruz. Kuzenim de burada. Sesini çıkar Yağmur.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım, kitap okuyorum. Bundan sonra Toca Boca e, filmi çekeceğiz. Ondan ben de biraz bir şeyler yapıyorum. İşte bir şeyler düşünüyorum. Ondan biraz kitap okuyacağım. Sonra da Toca Boca şeyi düşünüyorum, filmi.
Kuzenimin hesabı yirmi dokuz karakteri var.
Evet.
Şu anda da emzi açıyor.
Evet, emzi açıyorum da. Yani bilmiyorum. İnşallah açabilirim.
Arkadaşlar şimdi bir e, tek hesaplaşma gidiyoruz.
Yok. Çift gireceğim.
Tek.
He?
Bu arada biz tek oynuyoruz, çift değil.
Evet. Tek oynayacağım. Kazanırsam on kupa alırsın. Ben ama kupa alırım size. Ne bağırıyor ya?
Kim? Kim bağırıyor?
Şarkı söyledi, o ne güzel. Rahatladım. Bu arada ben oynamıyorum. Ben seslendiriyorum. Biraz seslendiriyorum. Değil mi?
Aha, boss geldi. Arkadaşlar biraz donuyor, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, bazen de böyle oluyor.
Artık donmuyor ama.
Evet, donmasın tabii ki de. Donarsa videomuz çıkmaz.
Arkadaşlar dördüncü oldum, beşinci oldum.
Dördüncü ya da beşinci, beşinci olmasın ve dört kalmış.
Aa, Draco'nun ayrılışı değişmiş.
Evet. Çok geçmiş.
Bunu alınca e, Toca Boca'ya geçiyoruz.
Evet. Bunu alınca
üç bin kupa olunca.
yani bakın şöyle diyeyim ben size. Şu emzi alınca video bitiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim ben sana. Niye? Çünkü Toca Boca film çekeceğiz.
Ya ama bir sürü arkadaşım varmış. Bu arada Ömer'in hesabı artık bu değil.
Ömer de sürekli hesabını değiştirip duruyor.
Çalınıyor, çalınıyor.
Kim çalıyor ya? Arkadaşı çalıyor muydu?
Çalınmıyor, çalınmıyor. Siliniyor. Çocuğun yetmiş beş karakteri var.
Hangi çocuğun?
Bir tanesi. Arkadaşlar benim kuzenim Frank'in de ben ona kostüm aldım ama kullanmıyor. Gidiyor bunu mağara adamı Frank'i var ne güzel. Gidiyor ama boş Frank'i kullanıyor ya.
Evet, o daha güzel ama sadece daha güzel.
Kostümlü. Arkadaşlar siz ona uymayın ya.
Arkadaşlar bunu uymayın bu arada, bu çok pis.
Arkadaşlar ne kadar yalancı. Şimdi başlayalım artık ya.
Şurada bir tane baz var.
Oha yüz ne zaman oldu?
Ne yüzü? Sayfa yüz mü?
Sayfa yirmi üçteyim.
Ne ara?
Ağlama. Çok güzel.
Arkadaşlar güzel oynuyor muyum?
Oynuyor.
Bence ben Frank'le...
Ben bir resmini çekiyorum.
Arkadaşlar tabletten güzel oynayamıyorum ya.
Neden oynuyorsun? Telefondan mı? Frank'le güzel oynayamıyorsun.
Oynayabiliyorum. Benim Frank'im otuz altı kademe.
İkinci bölüme geçtim.
Moe alacağım. Moe.
Moe. Moe çok kötü.
Çok iyi. Daha oyuna iki ay önce geldi.
Aynen. Aynen kanka aynen. Bu arada galiba iki ay önce geldi, bilmiyorum ben de.
Arkadaşlar bu arada bu Brawl Stars'ı daha bilmiyor.
Yalancı.
Biliyorsun ama çok bilmiyorsun. Sanki e, Moe kaç e,
Hayır bana ne geldi? Hayır. Hayır nasıl? Nasıl kötü? İşte ben ne diyorum mal.
Mal arkadaşlar biraz
Arkadaşlar daha mesela Bekir Kertenkele benden daha iyi. Ve ben onu bu arada bakayım.
Arkadaşlar o YouTuber başka YouTuber'ları diyor ya.
Evet. O benim en sevdiğim YouTuber. Bir de Ferdi Özdinç, bir de Bakir Kertenkele.
Öldürdü mü?
Oha oha o ne oha.
Boss boss. Boss baba.
Bulur mu?
Şerefsiz kazandım. Ya nasıl ya? Üç bin vuruyor arkadaşlar.
<laughs>
Oo, görev bitirdik.
Bilerek yapıyorlar böyle.
Ya yapma ya.
Ya ben buraya oturmayacağım.
Nereye?
Şöyle yapacağım. Ha arkadaşlar. Geberteceğim seni.
Arkadaş, yalnız senin videoların on beş dakikayı geçebiliyor mu?
Evet.
Benimki geçemiyor.
Niye?
Bir e, canlı yayın oluyor mu mesela? iki saatlik, üç saatlik video oluyor mu?
Bana, ben de oluyor.
Ben de olmuyor.
Ben de canlı yayın oluyor.
Niye?
Bilmiyorum. Yaşım küçük çünkü.
Ondan değil.
Neden?
Hı.
Hı, e. Lan ne ara iki yüz oluyor ben?
Arkadaşlar Moe ne kadar az vuruyor ya. Bak kutuya vurmuyor, kutuya.
Lan nereye gidiyorsun ya?
E, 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 e.
Arkadaşlar bu biraz küfürlü, siz ona bakmayın.
İki kez söyledim bunu.
Max'i aldı, öldürdü. Hesaplaşmaya kaldık Primo ile.
Ben Toca Boca filmini mi çekeceğim?
Primo gel de seni bir güzel öldüreyim. Lan buradaymış. Primo gelsene hadi ya. Bu kadar da korkak olma ya.
Bence de. Evet,
El Primo'yu öldürdüm.
Ben Elfim'le çok oynuyorum.
Arkadaşlar kuzenimin topu geldi. Böyle.
Ama benim arkadaşlarım gizemli yıldız diyor. Senin arkadaşların ne diyor ona?
Şimdi.
Bak buna gizemli yıldız diyor arkadaşlar.
Ben ben gün e, Ronaldo Messi yap e, Ronaldo Messi yaptım. Gizem çıktı, karakter çıktı. Ronaldo gözünü kapat. Messi. Ronaldo. Messi. Destansı. İnşallah bir şey çıkar. Bir bok çıkar.
Küfür mü ettin sen? Bir bok çıktı dedi arkadaşlar. Bu da küfürlü, gördüğünüz gibi ben size demiştim.
Arkadaşlar biraz ya. Biraz arkadaşlar biraz.
Evet ama ben çokum bu arada. Benim çok enerjim var şu an. Kitap okuyacağım hemen.
Savaş topu gireceğim.
Arkadaşlar bu arada ben Brawl Stars'ı sildim, tekrar yeniledim. Ondan biraz unutmuşum Brawl Stars'ı.
Ne alsam baz, baz alacağım. Baz ışık yılı.
Roger that.
Bu biraz iyi vuruyor.
Bu arada karakter, bu karakter geçici bir süreliğine var.
Biraz
dört Şubat'ta gidiyor.
dört Şubat'ta daha var. Yani yaz tatilinde gidiyor. Ya üf, bir de ben her zaman oynayacağım.
Hı hı.
Ben her zaman yaz Toca Boca. Aa, yaz tatilinde Toca Boca denize gitme vlogu çekebiliriz. Arkadaşlar evet, yaz tatilinde şey çekebiliriz.
Arkadaşlar on beş tatili az mı kaldı?
Deniz vlog. Evet, bizim kitaplar geldi. on beş tatil kitapları geldi biliyorsunuz. Geldi mi? Ama ben nerede yirmi sekize geçtim?
Sen yirmi sekizde misin?
Evet.
Let's make things interesting.
Nerede geçtim ama ya?
Yes!
Arkadaşlar iyi oynuyor muyum?
Biraz iyi oynadım ama ben
I'd call that a success.
Arkadaşlar e, altı aydır Brawl Stars oynuyorum.
yedi aydır.
Ama benim dayım biraz çok oynuyor. Benim dayım e, iki bin on sekizden beri Brawl Stars oynuyor.
Evet bu arada ben iki bin yirmi
Brawl Stars başladığından beri oynuyor.
ben iki bin yirmi ikide başladım Brawl Stars. Toplam üç yıl oynadım. iki yıl oynamışım.
Ya sen iki bin yirmi ikide mi başladın?
Evet.
Nasıl?
iki bin yirmi ikide başladım ben.
Yuki gol attı. Yuki gol attı.
Buzz Lightyear at your service.
Ee, iki yıl olmuş oynadığım.
No, please hold
İki yıl yani. Bence çok. Sen, sen kaçta başladın?
Ben iki bin yirmi anneannemin ameliyat olduğu gün başladım.
Neye?
Brawl Stars'a.
Aa, sen iki bin yirmi dörtte başlamışsın.
Evet. Ama elli bir karakter yaptım bile. Çok iyi değil mi?
Arkadaş, arkadaşlar bu ee, şu an
Arkadaşlar ben altı ay önce başladım.
Roger that. Thank you. No, please hold the applause.
Ama elli bir karakter yaptım bile.
tamam. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Sen Haziran'da başlamışsın. Ben Mayıs'ta başladım. Tam doğum günümde iki bin yirmi ikide başladım.
Anneanne Haziran'da mı e, ameliyat oldu? Aa evet, Haziran ayı. Kazanacağız arkadaşlar.
Maximum power.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar kesin yıldız oyuncuyum. on ikiye üç oynamışım arkadaşlar. yüz bin hasar vermişim.
sekiz kupa almış. sekiz şu renkli.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Çok az kalmış ona.
Kupamı ver lan. Kupamı niye vermiyor lan bu?
Kupa niye vermedin lan sen?
He, bu karakterle oynayınca kupa vermiyor. Çünkü kupalar şeye gidiyor.
Neye? Buna mı?
Evet.
Onunla ben bazenleri oynayacağım, yüz olsun o. Yüz olsun bakalım ondan ne çıkacak.
Ben hangisindeyim biliyor musun?
Hangi?
Ben şunu açacağım.
Ben bunu açacağım. Ben şu şeyi açacağım işte, o renkli mor olanı.
Videomuz on iki dakika oldu arkadaşlar.
Nerede oldu lan? Oha, on iki dakika olmuş bile. Arkadaşlar bu arada ben Mobizen'den yapıyorum. Yani kendim çekmiyorum şu an.
I could do this if I wanted to.
Mobizenliği biliyorsanız tabii. E,
Onunla yükleyin onu. E, orada size bir şeyler soracak. Onları e,
Get away from me.
onları kabul edin. Ama tabii ki de e, ücretli altı ay ücretli, bir ay ücretli falan çıkıyor onlara.
sadece altı ay mı?
Bu arada bu e, onu şey yaparsan, çarpı yaparsan çarpıya basarsan ona hiçbir şey olmuyor. Tabii onu kabul edersen şey olur.
Back on the grind. C E O of Brawl Stars.
Neydi adı? Para gelir galiba. Ben öyle biliyorum.
Neyse.
Wow, I am hardcore.
O da kendiliğinden öldü lan.
YOLO! Woo!
Son iki maç atarsak elimizi açıyoruz sana.
Ne?
İki maç atarsak senin otuz karakterin oluyor. Ya senin otuz karakterin olmuş lan bile.
Niye?
Senin otuz karakterin oldu bile.
Back on the grind.
See you Rosas. See you Rosas.
I'm lagging.
Arkadaşlar yanlış yere atladım ya.
Sen hangi karakteri seçtin?
Şurada kesinlikle birisi var.
Edgar niye ama ya? Niye?
Edgar çok iyi.
Edgar'ın şu atkısı var ya.
Evet.
Atkıma dokunma diyor.
Evet.
Niye? Çünkü atkısı kemik bu arada onun.
Evet.
Yedek kemik. E, bir tane videosu var. Bir tane fotoğrafı var. Hem orada Edgar'ın fotoğrafı var. Bir de atkısı var.
Arkadaşlar sıkıştım.
Atkısında kemik var. Onu bilen varsa e, şeyden izleyebilir. Cami bilgisi, camiye bilgisinden.
Bilgi camiası.
Evet, ondan izleyebilir. Orada kemik var. Edgar'ın şu atkısında kemik var.
yüz kredi.
yüz kredi aldık.
Emze gidiyor son bir maç. Emzine son bir maç.
Arkadaşlar galiba on beş dakika olacak ve bitecek galiba video.
Galiba galiba video bir on altı dakikada bitecek. Ben bunları öldürürüm lan.
Ben otuz iki olmuşum.
Ne? Ne ara ya?
Get away from me!
Arkadaşlar öldüm. İnşallah az kupa gitmiştir.
Yüz.
Bir iyi.
You can't make me.
Kaç kupa kaldı ya?
Arkadaşlar şimdi bu maçı kazanırsak kuzenime ee, şey açıyorum. Neydi adı?
Emz.
Ems. otuz karakteri oluyor, daha Emzi yok. Nasıl bir şey ya? Ben Emzi kaç ay önce aldım.
Oha. Sen bayağı
You can't make me.
Ben daha e, yeni
Sen bayağı.
Back on the grind.
günümde aldım. Yeni başladığım günde aldım.
Oha.
Senin başladığına kaç gün oldu?
I'm lagging.
Benim başladığıma bir yıl oldu. İki yıl oldu pardon.
Benim yedi ay.
Back on the grind.
On iki.
Ama benden iyi oynamıyor.
Çünkü Brawl Stars'ta oynamıyorum. Roblox oynuyorum. Bu arada ben Roblox'u Happy Mod'dan indirip oynayabiliyorum.
Back on the grind.
Bir de e, V P N yüklüyoruz.
Bir V P N indirin, V P
Play Store'dan.
Whatever.
N'den yükleyin. Ben V P N'den.
Play Store'dan indir.
Evet. Play Store'dan V P N indirin. Sonra Happy Mod'da bu arada Google Happy Mod indirin.
C E O of Brawl Stars.
Sonra şey yapalım.
Yağmur sana bu arada şeyi aldık. Neydi? Ems, Ems.
Anladın mı? Arkadaşlar ben aldığım zaman seçtiğim o şeyi göstereceğim. O karakteri göstereceğim. Seçtiğim o karakteri.
Arkadaşlar ve aldık.
Ama inşallah. Tamamlar.
Arkadaşlar aldık. Şimdi arkadaşıma Max'i açıyoruz. üç bin ve
Geldi.
I'm only here for the trophies.
Ems.
Emzimiz geldi. Haydi.
Değiştim mi?
Yok ya.
Tamam. Yeni bir gizemli savaş açılıyor. Neymiş?
Arkadaşlar.
Hangi? Bence Max'i seç. Ya bak bu çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yok ya, bu da iyi oluyor.
Bende bile yok bu.
Tamam. Arkadaşlar bunu açtım. Ve video buraya kadardı.
Dur, dur, durun, durun, durun arkadaşlar.
Bay bay.
Bakın bir sürü şey aldık. Önce bir şunları açalım.
Tamam. Böyle koyalım.
Süper Ender. Bin altın. Süper Ender.
Okey. yüz altın galiba.
Burada. Arkadaşlar bir tur Emz'le oynayalım.
iki yüz olduk bile. Ya hayır ya.
Hadi lütfen ya.
Tamam mı arkadaşlar? Ama bak şeye geç kaldık.
otuz karakterim oldu. Nerede Emz'imiz burada? Şey e, güçlendirin.
Böyle. Güçlendir.
I'm
Yeni şeyleri iki kere güçlendirebilirsin.
A post says, I'm only here for the trophies.
Üç kere güçlendirdim. Arkadaşlar Max'le bir tur atıyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Evet. O Ems.
E, Max diyorum ya.
Ems. <laughs>
Emz işte.
Bu arada benden daha iyi biliyor ama Emz'i söylüyorum.
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Arkadaşlar şurada bir tane bol varmış. Öldü. Bilgisayar bunu kabul.
Koymuş. Kakok.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar bu arada ben çok yorgunum.
Arkadaşlar e, Emzi bir tur atıp bir tur kazanıp e, videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Başka video çekmeyelim bence Yağmur bugün.
Ya.
Ben geç oldu. Bunu ben çekiyorum, diğerini sen çek.
Ya ses verme.
Hayır ben ses çıkaracağım zaten videoda. Tamam mı?
Sen nasıl, sen nasıl vereceğim diye yapma. Bu arada arkadaşlar şimdi ben de duydunuz, bu çok üzücü.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Niye?
Niye? Ben çekiyorum, sen şey yapıyorsun. Olacak. Başka isteğin var mı?
Yok.
E.
Var var.
Ne?
Şuradan bir bana cips al.
Hashtag zombie by me.
Oldu başka
Arkadaşlar Emzi bir kere kazandı.
Aa, bu çocuk mezarlığı seviyormuş. Bak ne yazıyor burada.
Did someone here unfollow me?
Evet.
Bak mezarlığı seviyorum. Mezarlığı seviyorum çünkü orada yerlerde satranç oyunundaki siyah ve beyaz taşlar var.
Arkadaşlar.
Ben de
Aa, dur, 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 lütfen. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bay bay.
bye bye.
Çok iyi. Ee, başka zaman başka videolar da çekeceğiz. Nereye basacağız yani?